Evet arkadaşlar, kazanım kavrama testi 9 numaralı testten devam ediyoruz. Orta Çağ'da Dünya 3. Testimiz. Sorumuz 1. Çin uygarlığının oluşumunda yukarıdaki kültürlerden hangileri etkili olmuştur? Şimdi Çin uygarlığı denilen bir uygarlık var. Mezopotamya uygarlığı denilen bir uygarlık var. Anadolu uygarlığı denilen bir uygarlık var, değil mi? Bu konuyu işlerken mesela biz ne yaptık? Anadolu uygarlığını oluşturan medeniyetler kim? Hititler, Urartular, Frigyalılar, Lidyalılar diye böyle söyledik. Mezopotamya, Sümerler, Asurlular, Babiller, Akadlar falan dedik. Şimdi Çin uygarlığında demek ki Orta Asya'da Çin uygarlığı denilen bir uygarlık var. Onun alt bileşenleri var. Kim onlar? Bu uygarlığı oluşturan etkenler. Mesela Türk medeniyeti Çin uygarlığının oluşmasında etkili olmuş mudur? Olmuştur. Moğol medeniyeti etkili olmuş mudur? Olmuştur. Tibetliler, Tibet zaten Çin'in içinde bir bölge. Onlar da Çin uygarlığının oluşmasında etkili olmuştur. Aynı coğrafyada yaşıyor bu insanlar. Dolayısıyla Çin uygarlığının oluşumunda hepsinin de katkısı vardır arkadaşlar. Patrici Pleb arasındaki sınıf mücadelesi sonucu kim bunlar? Patrici Pleb Roma'da sınıflar. Yönetenler, yönetilenler. Bu iki sınıf arasında bir mücadele oluşmuş ve bu mücadele sonucunda da Avrupa hukukunun temelini oluşturan Roma hukuk kurallarına verilen isim. Bu mücadeleler sonucunda ne oldu biliyor musunuz? Şöyle 12 tane levha üzerine bu kanunları yazdılar ve Roma parlamentosunun, senatosunun içine duvara bunu astılar. 12 tane levha bakın, 12. Dolayısıyla biz bunlara ne diyoruz? 12 levha kanunları diyoruz. Roma hukuku dediğimiz bu sınıf mücadelesi sonucunda 12 levha üzerine yazılmış olan kanunlar bunlar. Evet, üçüncü sorumuzdan devam edelim. Günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olarak günümüzde. Mesela biz şu anda 2021'e girdik. 2021'deyiz. Bizim Kara Kuvvetleri Komutanlığımız var. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu milattan önce 209 olarak kabul ediyormuş. Yani ilk düzenli ordunun kuruluşunun kabul edilmesi aşağıdakilerden hangisini gösteriyor? Aslında bu tarih neyin tarihi biliyor musunuz? Bu tarih Metehan'ın tahta çıkış tarihidir. Metehan dediğimiz Türk hükümdarını siz tanıyorsunuz. Metehan onluk sistem denilen bir askeri sistemi ilk defa uygulayan Türk hükümdarıydı. Adam 209'da milattan önce tahta çıkmış, onluk askeri sistemi uygulamış. 2021'de hala Türkiye'de Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yıl dönümü olarak kabul ediliyormuş. O zaman hangisinin göstergesidir bu? Türklerin en eski ordu teşkilatına sahip olduğunun göstergesi mi? Türk tarihinin süreklilik gösterdiğinin, bak süreklilik, Türk tarihi süreklilik gösteriyor. Bir Türk hükümdarı olan Metehan Milattan önce 209'da tahta çıktığında onluk sistem denilen askeri sistemi oluşturduğunda onun kurduğu sistem günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın hala kuruluşu olarak kabul ediliyorsa bu bir süreklilik gösteren olaydır. Olgudur daha doğrusu. Dolayısıyla cevabım hemen B şıkkıdır. Dünyaya örnek teşkil edildiğinin, sosyal kültürün yaşatılmaya çalışıldığının, Orta Asya'ya sahip çıkıldığının göstergesi değil. Tamamen B şıkkı net olarak karşıma çıkıyor. Dördüncü soruya bakıyorum. Asya Hun Devleti ile Çin arasında ticari anlaşmalar yapılmasına rağmen zaman zaman ekonomik temelli savaşlar da yapılmış. Şimdi Asya Hunları ile Çinliler arasında Orta Asya'da zaten savaşların çoğunluğunun sebebi Orta Asya'da hakimiyet kurabilmek ama aynı zamanda bunlar ticaret savaşlarıdır, ekonomi savaşlarıdır. Orta Asya'dan kaynaklanan şöyle batıya doğru giden bir ticaret yolu vardı. O ticaret yoluna sahip olma meselesidir. Buna göre Orta Asya'daki mücadelenin temel sebebi nedir? Temel sebebi İpek yoluna sahip olabilmektir. Çünkü arkadaşlar İpek yolu o dönemin en meşhur yolu. O dönemin en önemli ticaret yolu. O yola sahip olan ülke Orta Asya'ya da hakim oluyormuş. Ekonomiyi elinde bulunduran güç kim ise dolayısıyla Orta Asya'nın en büyük gücü de odur. Aşağıdaki Türk boylarından hangisi Bizans ordusunda paralı askerlik yaparken Selçuklu ordusuna geçerek Malazgirt Zaferi'nin kazanılmasında etkili olmuş? Şimdi bu olayı Malazgirt Savaşı anlatırken anlattık. Ne dedik? 1071'de Malazgirt Savaşı'nda savaş sırasında iki ordu dizildi karşılıklı olarak. Savaş başladı. Başlamadan önce şöyle bir temas kuruldu. O temas sırasında karşı tarafta Bizans ordusu içerisinde paralı askerlik yapan, aynı zamanda din olarak da Hristiyan olan bir Türk topluluğu var. Bunlar kim? Peçenekler. Ama karşı tarafta ise diğer tarafta kim var? Selçuklu ordusu var. Selçuklular Türk, Peçenekler de Türk. Dolayısıyla bunlar ücretli askerlik yapmalarına rağmen savaşta taraf değiştirerek Selçuklu ordusuna yardımcı oldular diyorum. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorudan devam ediyorum. Metehan döneminde görülen gelişmelerinden hangileri askeri açıdan güçlü olunduğunun kanıtıdır? Siz Metehan döneminde askeri açıdan güçlüyseniz, askeri açıdan güçlü ordunuz varsa ülkelere hakim olursunuz. Hakim olduğunuz ülkeleri vergiye bağlarsınız. Bak birinci şıkta ne demiş? Çin'in vergiye bağlanması. Siz diğer Türk kabilelerini, diğer Türk boylarını da tek bayrak altında birleştirirsiniz. Onları da hakimiyetiniz altına alırsınız. Çünkü siz askeri açıdan güçlüsünüz. Yani herkesi dize getirebiliyorsunuz. Peki siz askeri açıdan güçlüsünüz. O zaman kurultay düzenlersiniz. Bak olmadı. Kurultay ne demek? Kurultay danışma meclisi. Hükümdara danışma meclisi görevinde bulunan heyete kurultay denir. Bunun askeri açıdan güçlü olmayla bilgisi yok. Zaten her Türk devletinde var. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'dir.
7. sorudan devam ediyorum. Orta Çağ'da konar göçer yaşamı benimseyen topluluklarda aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenir? Bakın beklenir. <clears throat> Arkadaşlar konar göçer demek göçebe hayat yaşayan topluluk demek. Göçebe hayat yaşayan topluluklar hayvancılıkla geçinirler. Yani büyükbaş hayvanları vardır. At vardır mesela. Türklerin atı evcilleştirdiğini, ata bindiklerini, savaş aracı olarak kullandıklarını, üzerinde çok iyi ok attıklarını biliyoruz. Dolayısıyla konar göçer yaşamı benimseyen toplulukların topluluklarda hangisinin görülmesi beklenir? Tarımda gelişmeleri mi? Olmaz. Konar göçer hayvancılıkla geçinen insanlar tarımda çok gelişmezler. Güçlü ordular mı kurabilirler? Olabilir. Güçlü ordular kurabilirler. Mesela hayvancılıkla geçindiğiniz için, atı bildiğiniz için, atı savaş aracı olarak kullandığınız için, çok iyi ata bindiğinizden dolayı güçlü ordular kurabilirsiniz. Barışçı yaşam biçimine sahip olabilmek. Barışçı yaşam biçimine sahip olmak konar göçerliğe bağlı bir şey değil ki. Mimaride gelişmek, konar göçerlerde zaten mimari gelişmez. Dışa kapalı yaşam sürdürmeleri, yani illa göçebe hayat yaşamanıza gerek yok. Ama göçebe hayat yaşıyorsanız güçlü ordularınız olur. Orta Çağ'da konar göçer toplulukların ordusu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Konar göçer toplulukların ordusu güçlü atlı süvarilerden oluşuyor arkadaşlar. Bakın göçebesiniz. Bir yerden bir yere göç edeceksiniz. Hayatınız sürekli hayvan üzerinde geçer. Dolayısıyla güçlü atlı süvarileriniz olur. Ağır donanımlı silahlar. Şimdi bakın at üzerinde bulunan bir asker düşmana karşı dizildik savaş meydanına. Hücum dedi komutanımız. At üzerinde bir anda şaha kalkıp hızlıca saldırıyoruz. Ağır silah benim elimde olsa ne olur? Ben yere düşerim. At yorulur. At da belki düşer. Yani ağır silahtan kastım ne? Top mu taşıyacağım ben atın üstünde? Makineli tüfek mi taşıyacağım atın üstünde? Bunlar ağır silahlardır. Ama ok atarım bakın. Ok taşıyabilirim. Mızrak kullanabilirim. Kılıç kullanabilirim. Bunlar hafif silahlardır. Dolayısıyla hangisi değildir diyor. Ağır donanımlı silahlar kullanmaz göçebe olan toplulukların ordusu. Evet, 9. sorudan devam ediyorum. Bizans ordusunda birliklerinden hangileri varmış? Ya bir ordu düşünün. Koca Bizans ordusu. Bizans bir imparatorluk. O dönemin meşhur büyük devletlerinden birisi. Her orduda olduğu gibi bir merkez kuvveti vardır. Yani hükümdarın çadırının etrafında onu koruyan bir merkez ordusu vardır. Eyaletlerden gelen eyalet askerleri olabilir. Evet. Ücretli askerleri vardır. Nereden biliyorsun Bizans'ta ücretli asker olduğunu? Malazgirt Savaşı'nda Peçenek Türkleri ücretli askerlik yapıyordu. Oradan biliyoruz. Demek ki Bizans ordusunda ücretli asker varmış.
Yardımcı kuvvetler var mı? Var tabii ki. Her imparatorlukta yardımcı kuvvet vardır. Yardımcı kuvvetten kastımız ne? Mesela savaşan askerlere su dağıtan birlikler vardır. Ordunun yemek ihtiyacını karşılayan askerler vardır. Ne bileyim silahları taşıyan, yardımcı olan, çadırları kuran elemanlar vardır. Bunlara biz yardımcı kuvvetler diyoruz. Dolayısıyla Bizans ordusunda da bunların hepsi vardır. Cevabım E şıkkı. 10. sorudan devam ediyorum. 14. yüzyıldan itibaren İngiltere ve Fransa gibi Avrupa'daki krallıkların ordularında maaş karşılığında asker, bak maaş karşılığında asker bulundurulmaya başlanmış. Demek ki bu gelenek o tarihte başlamış. 14. yüzyılda yani 1300 yıllarda başlamış. Ondan sonra sürekli devam etmiş. Maaş karşılığında savaşan askerler var. O zaman maaş karşılığında asker bulunduruluyorsa bir ülkenin ordusunda bu bir meslek halini alır. Yani maaşımı alırım, savaşa giderim kardeşim ve oradan emekli olurum. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kralların yetkisi mi artmış? Avrupa'da mezhep birliği mi sağlanmış? Ekonomik etkinlikler hızlanmış mı? Ve Avrupa'da askerlik mesleği mi ortaya çıkmış? Bakın. Bana bunu sormak istiyor. Yani maaş karşılığında asker bulunduruyorsa bir ülkede ne olur? O meslek halini alır. Yani biz hani lejyoner, lejyon deriz. Hani ücretli askerlik yapan. Adam her devlet için savaşabilir. Maaşını alır, gider savaşını yapar. Ondan sonra da belli bir yıl savaştıktan sonra emekli olur. Yani adeta bu bir meslek haline gelmiş. Osmanlı'da da vardı gerçi. Yeniçeri ordusu vardı, Kapıkulu ordusu vardı, siz biliyorsunuz. Onlar belli bir maaş alırlardı devletten. 11. sorumuza geldik. Moğol <coughs> İmparatorluğu'nun hukuk ve askerlik işlerini düzenleyen büyük yasa ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Şimdi büyük yasayı kim yaptı? Kimin döneminde yapıldı? Büyük yasa Cengiz Han denilen Moğol İmparatoru döneminde yapılmaya başlandı. Ama tabii tamamı Cengiz Han tek başına yapmadı. Cengiz Han bir hükümdar. Cengiz Han atın üzerinde sürekli sağa sola sefere giden bir adam. Elbette ki bir danışma kurulu vardır. Yani hukuk ve askerlik işlerini tek başına her işten anlayacak bir adam değil. Sonuçta danışmanları var. Bir heyeti var, hukukçular var. Hep birlikte oturup bir heyet halinde bu yasalar hazırlandı. Ondan sonraki Moğol hükümdarları da bu yasaları kullandılar. Ama enteresan olan neydi? Cengiz Han'ın ordusu içerisinde Türk komutanlar var. Türk askerler var. Dolayısıyla danışmanları içinde de Türk olanlar var. Ve Türk kanunlarından da yararlanmıştı Cengiz Han. Hangisi doğru değildir? Şimdi bunu bulacağım. Cengiz Han tarafından yasanın tamamı oluşturulmuştur. Bakın. Yasanın tamamı Cengiz Han tarafından oluşturulmadı. Bir kere onu söyleyelim.
Türk ve Moğol töreleri yazılı hale getirildi. Evet. Türk ve Moğol törelerini yazılı hale getirdiler. Kendi topluluklarının sosyal yapılarına göre şekillendi. Evet. Yani o coğrafyada yaşayan Moğol İmparatorluğu sınırları içerisindeki toplum yapısına göre şekillendirildi. İslamiyet'i kabul eden Cengiz Han öldükten sonra Moğollar var. Moğol hanedanları var. Onlar da bunu kullandılar mı? Kullandılar. Cengiz Han 1206'da resmen bu kanunları yürürlüğe koydu. Onu da net olarak biliyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız hangisi değildir diyor bakın. Cevabımız Cengiz Han tarafından tamamı oluşturuldu. Şıkkımız değil. Bak tekrar söylüyorum. Türk ve Moğol törelerinin yazılı hale getirildiği yasalardır bunlar. Türk danışmanlar var. Moğol danışmanlar var. Bunlar oturdular, bunları yasa haline getirdiler ve bu yasalar daha sonraki dönemlerde de kullanılmaya devam etmiştir. Justinianus kanunlarına göre neymiş? Justinianus kanunlarına göre kişiler evli oldukları önceden yapılmış bir sözleşme ile ya da din görevlisi ile tanıklar huzurunda evlenme iradelerini beyan ederek ispat ederler. Bir kimse diğerinin bedenine zarar verirse veya bir şey çalarsa zarar gören şahıs zararın telafi edilmesini isteyebilir. Bu tazminat parayla ödenir. Örneğin mesela örnek vermiş. El veya sopa ile kemik kırılmışsa ve zarar veren kişi hür ise 300, köle ise 150 Roma parası ödenir. Şimdi buna göre Justinianus kanunları ile ilgili hangisine ulaşabilirsiniz? Evlilik dini bir temele dayandırılmış mı? Evet, bak adam ne diyor? Din görevlisi veya tanıkları zorunda diyor. Demek ki dini bir temele dayandırılmış. Hapis cezası uygulaması var mı? Hapisten bahsetti mi? Hapis cezası değil, tam tersine ne var? Para cezası var bak, tazminat. O zaman bu olmadı. Somut örneklerle kanun maddeleri anlatılmış mı? Anlatılmış. Ne demiş adam? Örneğin demiş. Somut örneklerle bunu bize açıklamış. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı olacak. Evet. Diğer derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.